Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, cennet için kolları sıvayan kimse yok mu? Hiç şüphesiz cennetin hiçbir tehlikesi yoktur. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki o parıldamakta olan bir nur, insanı heyecanlandıran reyhan, yüksek inşa edilmiş köşk, fışkıran nehir, taze hurma, güzel eş, çok miktarda zinet, güven içinde yaşanacak ebedi bir makam, meyveler, yeşillikler, ipek şal ve göz alıcı değerli eşyalardır buyurdu. Orada bulunanlar, evet ey Allah'ın Resulü, biz onun için kollarımızı sıvayanlardanız karşılığını verdiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah dilerse deyiniz buyurdu. Onlar da Allah dilerse dediler. Hiç şüphesiz bu da cennete girmek için Allah'ın rahmetiyle birlikte Allah'a itaat yolunda çokça gayret sarf etmemizi gerektirmektedir. Neden olmasın ki? Bu dünyada geçireceğimiz sayılı günlerden sonra uzun yıllar ve sonsuz bir hayat gelecektir. Hiç kuşkusuz kabir ehlinin en değerli isteği bir an için bile olsa tekrar dünyaya gelmek ve bu süre zarfında Allah'ı anmak ve Allah'a secde etmektir. İçinde bulunduğumuz gaflet uykusundan uyanıp bizi beklemekte olan kalıcı yurdumuz için hazırlanma zamanı gelmedi mi artık? Muhakkak biz dünyada bulunduğumuz süre içinde ölüm sonrası için hazırlık yapma fırsatına sahibiz. İşte bu fırsatlardan birisi Ramazan ayı. Ramazan ayı bizi bunun için çağırmaktadır. Gelin birlikte kurtuluşumuz için kollarımızı sıvayalım. Yataklarımızdan uzaklaşalım. Ailemizi kurtaralım ve nefsimize, şehevi arzularımıza karşı cihat sancağını dalgalandıralım. Gelin birlikte Allah'ın sesine kulak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah katından geri çevrilmesi imkansız bir gün gelmezden önce Rabbinize icabet edin. O gün hiçbiriniz için sığınacak bir yer yoktur. İnkar da edemezsiniz. Şura Suresi 47. Ayet.